6 Şubat 2023 tarihinde Kahramanmaraş merkezli meydana gelen ve 11 ili etkileyen depremler sonrası Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından mücbir sebep hali ilan edilmişti. Bu kapsamda vergi ve prim ödemelerinin ertelenmesi sağlanmıştı.
Tabii her şeyden önce bir kere daha depremde kaybettiğimiz bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Bütün hemşehrilerimin, esnaf ve sanatkarlarımızın Ramazan Şerif Bayramı, Ramazan'ını kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Tabii mücbir sebebi bir Maraş'ımızın sorunu değil. Biz bir mücbir sebep başta olmak üzere birçok sorunumuzla ilgili aynı kaderi paylaştığımız Malatya başta olmak üzere Adıyaman, Antep ve Hatay Esnaf Odalar Birlik Başkanlarımızla, ilgili federasyon başkanlarımızla ve Konfederasyon Başkanımız Sayın Bendevi Palandöken'le devamlı irtibat halindeyiz. Sorunlarımızı ortak dile getiriyoruz. Ankara'da ilgili bakanlıklara, ilgili bakanlarımızla onların ulaşımı daha kolay oluyor. Birçok konuda da sonucu alındı. İnşallah bu mücbir sebep konusunda da bir hayırlı sonuç alacağımıza inanıyorum.
Mücbir sebep halinin sona erme tarihi 30 Nisan 2024 olarak belirlenmiş olsa da Kahramanmaraş Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Ahmet Kuybu, bölgedeki esnaf ve tüccarların birikmiş borçlarını ödeyebilmeleri için kolaylaştırıcı düzenlemeler talep ediyor.
Bütün ilimizdeki siyasetçilerimiz sağ olsun Sayın Bakanımız Vahit Bey başta olmak üzere milletvekillerimiz, diğer illerdeki millet ve siyasetçilerimizle ortak hareket ederek birçok sorunumuzu çözdük. İnşallah bundan sonra da mücbir sebep başta olmak üzere bu sorunları da çözeceğimize inanıyorum. Tabii burada devletimizin de işte göz önünde bulundurmamız lazım. Onun da gücü bir yere kadar. Burada ertelemenin dışında şunu da biz kolaylık olsun diye dile getiriyoruz. Yani ödemek isteyen borcunu ödesin. Gerçekten mağdur olan, işte SGK'dır, Bağkur primi, maliye borcu, işte esnaf kredi kefaletleri olan borçları, gerçek mağdur olan, ödeyemeyen esnaf sanatkarlarımız, işte vatandaşlarımız, sanayicimiz bunu belgelesinler, bu mağduriyetini. Onlara bir sene değil, 2 sene uzasın, 3 sene uzasın. Ama bunun yanı sıra da bizzat bize dahi ulaşıp ben borcumu ödemek istiyorum diyen esnaflarımız var.
Başkan Kuybu konuyla ilgili Aksu Haber'e açıklamalarda bulunarak şu ifadelere yer verdi.
Bugün deprem kredisinin haricinde daha önceden kredisi olan vatandaşlarımızın %90'ı şu anda kredilerini ödüyor. Hiçbir sorun yok.
Onun için gerçek ihtiyacı olan mağdur esnaflarımızın, sanayicilerimizin olsun, borçları bir yıl değil, 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl ötelensin. Ama ihtiyacı olmayanlar da ödesin ki o parayla devlet de diğerinin açığını kapatsın. Onu da arz ettik. Onunla ilgili de bir rapor hazırladık, verdik. İnşallah biz hayırlı bir sonuç bekliyoruz. Yani ümitlüyüz. Görüşmeler olumlu geçiyor. Bahsettiğim gibi diğer illerimiz olsun, teşkilatımız, genel başkanımız, milletvekillerimiz, ilgili bakanlar, her gelen bakanlığımızda arz ediliyor. Bu tabii bu işi biteceği makam Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek. Ona genel başkanımız ben de Palandöken'de ikili ilişkileri çok iyi görüşüyorlar. İnşallah yakında müjdeyi alacağız.